Şimdi burada önemli bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. E, renk geçişinde böyle eğer spiral örerseniz, özellikle hani bunu ya-, göstermek için yaptım bu şekilde. Normalde C C ile örüyorum ben dediğim gibi. E, elbisenin, e, şu, e, bloyla yapacağımız tarafını, e, kaydırıyor o zaman. Yani düzgün durmuyor. O yüzden şimdi bu ilmeğimi C C ile kapatıyorum. Ardından elbisenin rengine geçeceğim. Evet, iple bir husumet yaşadık. Neyse ki çözdük. Şimdi elbisenin rengine geçiyorum. Bu şekilde. Ee, sıra sonuna kadar otuz altı x'imizi tekrar yapıyoruz. Bir, ki burada C C'ye geçtim arkadaşlar. Elbise yamuk durmasın diye. Şu ten rengini artık kesebiliriz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Evet, şimdi elbisenin otuz altı, e, sık iğne yapmıştık. Şimdi bu sırayı blo yapıyoruz arkadaşlar ki elbiseyi şuradan tutturabilelim. bir, iki, üç, dört. Bu sırayı blo yaparak otuz altı sık iğne olarak bitiriyoruz. Şimdi renk geçişinde elbise düzgün dursun diye biz, ben C C'ye geçmiştim biliyorsunuz. E, arzu ederseniz siz bunu spiral şekilde örmeye devam edebilirsiniz. Bununla bir işimiz kalmadı. E, onu göstereceğim şimdi. Ben böyle C C yaparak devam edeceğim. E, şimdi otuz dördüncü sıraya geçtik. Burada iki tane sık iğne, e, bir tane azaltma. Sıra sonuna kadar da dört tane sık iğne, bir tane azaltma yapıyoruz. Evet, dört, Sıra sonuna kadar son iki sık iğne kaldığında beş kere yani azaltma yapmış olacağız. Baştakiyle beraber altı tane olacak. bir, iki, üç, dört. Siz isterseniz bu, e, elbisesini ayrı, ayakkabısını ayrı renk, e, eteğini ayrı renk yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Sizin zevkinize kalmış bir şey. iki, üç, dört. Evet, bu sırayı da bitirdim. Şimdi iki sıra, e, hiç arttırma azaltma yapmadan dümdüz örüyoruz. Şimdi otuz yedinci sıraya geldik. Bu sırada sıra sonuna kadar üç ör, bir azalt yaparak ilmek sayımızı yirmi dörde getiriyoruz. üç ördük, bir azalttık. iki, üç ördük, bir azalttık. Evet, bu sırayı da bitirdik. Şimdi altı sıra hiçbir şey yapmadan, arttırma ya da azaltma yapmadan, e, örüyoruz. altı sıra öreceğiz. altı sırayı yirmi dört sık iğne olarak öreceğiz. Evet, şimdi altı sıra düz ördüm. Ee, artık kırk dördüncü sıraya ım, geldim. Şimdi kırk beş, kırk dördüncü sırada bir örüyorum. Bir azaltıyorum. Sonra beş kere iki ör bir azalt yapacağım. iki ör, bir azalt, iki sık iğne ör, bir azalt.
iki sık iğne ör. Bir azalt. Artık bedeni kapatmaya başladık yani. Bu arada ara ara lütfen doldurun. Sonrasında sıkıntı yaşamayın. Şu beşinci azaltmamız, ardından bir tane kalıyor. Onu da örüyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi e, son sıra artık bedende bir ör, bir azaltla on ikiye kadar düşürüyoruz burayı. Bundan sonra ten rengine geçeceğiz, artık kafaya başlayacağız. Bir ör, bir azalt, bir ör, bir azalt, bir ör, bir azalt. Ben biliyorsunuz burada bırakıyorum. Çünkü ten rengine geçişim daha rahat oluyor. Buradan artık elbisemizin rengini kesiyoruz. Şimdi e, benim naçizane tavsiyem, kafayı ördükten sonra, e, bu kafayı ördükten sonra e, elbiseyi örmek çok daha zor oluyor. Dolayısıyla burada ben elbiseyi örmeye başlamak istiyorum sizinle beraber. Sonrasında e, kafayı yaparız. Şimdi bu birleştirme yerim vardı benim, biliyorsunuz ki. Birleştirme yerimdeki blo ilmek, blo ördüğümüz yerlerden hemen ilkinden başlayarak üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi e, birkaç tane şey yapabilirsiniz. E, şöyle göstereyim size. E, elbisenin fırfırının ne kadar bol olmasını istiyorsanız, ne kadar fırfırlı olmasını istiyorsanız o kadar batacaksınız. Şöyle mi olmasını istiyorsunuz? Hani böyle mi olmasını istiyorsunuz? Ya da bunun gibi mi olmasını istiyorsunuz? Bu tamamıyla sizin tercihiniz. Ee, ben e, bu bol fırfırlı örmeyi seviyorum. Bazen balerin gibi de oluyor. Dolayısıyla da şimdi ben her ilmeğime, her bloma çift batacağım. iki de çıkacağım. Her bloya çift batıyorum. iki de çıkıyorum. Bu sırayı sonuna kadar Çift batıyorum. İsterseniz siz üç kere de batabilirsiniz. Dediğim gibi bu ilk sırayı ne kadar fırfırlı olmasını isterseniz o kadar batıyorsunuz. Bu başlangıç sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama dediğim gibi hani kafayı yaptıktan sonra bu eteğin burasını yapmak birazcık sıkıntılı oluyor. Dolayısıyla da hani ben ilk buraya geçerken de yapıyorum. Şuraya ilk bloğu yaptığımda dönüyorum, elbisesinin eteğini yapıyorum. Bazen, bazen böyle kafadan sonra yapıyorum. Bu tamamıyla dediğim gibi size kalmış. Sıra sonuna kadar çift batıp iki de çıkıyorum şöyle. Şimdi elbisenin ilk sırasını yaptım. Her e, sık iğneye, her bloğa çift batarak. Şimdi bu, e, bu sırada da bir tek bir çift batacağım. Bir tek, bir çift, iki de çıkıyoruz sık iğneleri. Bir tek, bir çift. Bu oyuncak benim gerçekten çok sevdiğim bir oyuncak. Ee, küçük çocuklar için de çok ideal. Yani saçları olmadığı için e, çocuklar ağzına aldığında bir sıkıntı yaşamıyor. Annelerin de aklı şeyde kalmıyor, oyuncakta kalmıyor. Organik oyuncaklar her zaman daha iyidir biliyorsunuz. Yıkanabilir. E, pamuklu ipten örüldüğü için. Ben işte patiklik iple şununla bununla örenleri yadırgamıyorum, yargılamıyorum ama bence organik bebek koton iple örülmeli. Yani organik olduğu belli olsun. İstediğiniz renk, istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Gerçekten keyifli bir bebek. Ağız yapmıyorum ben. Ağzını e, yapmak isterseniz siz yapabilirsiniz. Sadece burun yapıyorum bebeğe. Dediğim gibi bu, bu sıraya da bir tek bir çift batarak bitiriyoruz.
Evet, şimdi bu sırayı da bir tek bir çift yaparak bitirdik. Ee, üçüncü sırayı her birine tek batarak örmek istiyorum.
İsterseniz siz çift batın. Dediğim gibi hani eteğin fırfırının ne kadar fırfırlı olmasını isterseniz ona göre çift batabilirsiniz de.
Bu bebekleri ördüğünüzde eğer Instagram hesabınız varsa Pompon Hobi Evi'ni e, etiketleyerek paylaşırsanız memnun olurum. Normalde bu dönem e, evlerde kaldığımız bir dönem. Aslında e, her cumartesi günü e, dükkanımızda ücretsiz amigurumi kursları veriyorduk. E, ancak şimdi sosyal mesafe, evde kal, e, yani bir sürü sıkıntı olduğu için kursları iptal ettik. Bizler de evdeyiz. Dolayısıyla bu dönemi atlattıktan sonra tekrar kurslarımıza başlayacağız. İnşallah en kısa zamanda atlatırız. Sağlıkla, sıhhatle bu dönemi geçiririz. Bu sırayı da her birine tek batarak bitiriyorum arkadaşlar.